Ümit.
Conseguimos ter posse de bola, criamos oportunidades de gols durante todo o jogo. O primeiro tempo não tanto, mas no segundo conseguimos bem, fizemos um a zero.
Maça iyi başladık. E, pas yaptık, oynadık, gereken şeyleri yerine getirdik. İkinci yarıya da iyi bir şekilde çıktık. O, o zamana kadar da yine pas yapıyorduk fakat gol attığımız zaman sıkıntılar başladı bizim için. Çok fazla boşluklar vermeye başladık. Pas organizasyonlarımızı kaybettik. E, adamlara çok fazla şut atma şansı verdik ve bunun karşılığında da e, attıkları şutlarla golleri buldular.
Quem esperava uma derrota aqui dentro de casa? É, e o esforço que a gente faz com a bola, às vezes,
Şu an ligin başındayız. Tabii e, hiçbirimiz böyle bir sonucu, böyle bir mağlubiyeti evimizde beklemiyorduk ama e, bazı yapılan çabaların sonrasında belki en son nokta eksik kalabiliyor. Atıf'ınkinden de bazen bö- belki böyle olmuştur. E, iyi top süren, iyi top saklayan bir arkadaşımız, çok çabalayan bir arkadaşımız ama belki en sona ulaştığında e, eksik yapmıştır. Ondan dolayı ama e, yavaş yavaş çalışarak bunların hepsini düzelteceğiz. Korcan'la e, konuşacağız, görüşeceğiz, eksiklerini gidermeye çalışacağız. Ama bu tip zamanlarda e, her zaman oyuncularımızı sakinleştirme, e, onlara pozitif enerji yükleme ve olumlu yönden her şeyi e, düzeltme çabası içerisine girmemiz gerekiyor. Bu tip mağlubiyetlerde her zaman sorumluluk benimdir. Ben kimseye sorumluluk yüklemem. E, oyuncularıma sorumluluk yüklemem. Ama e, hatası olsa bile arkadaşlarımız şu anda pozitif bir şekilde konuşup her şeyi halletmemiz gerekiyor.
a, derro- a derrota, a derrota não é do Cordiano, a derrota é do time todo.
Evet. Mağlubiyet sadece Korcan'ın mağlubiyeti değil, bütün takımımızın mağlubiyeti. Şu anda bundan öte e, takımımın yapması gereken çalışmaları düşünüyorum ben. Transfer konularımızla daha çok yönetimimiz ilgileniyor. E, tabii ki bir oyuncu aramıza katılırsa iyi bir oyuncu olacaktır ve takımımız için e, en iyisini yapması için biz de elimizden geleni yapacağız. E, yönetimimiz ilgileniyor şu an için daha çok. Sorun bu konuda e, irtibat Mecnun Otyakmaz ve Erdal, As Başkanımız Erdal Sarılar'la e, sorularınızı onlar da net cevaplayabilir. Yani böyle bir mağlubiyetten sonra bunları e, açıkçası çok fazla konuşmak ve düşünmek istemiyorum. Daha çok dediğim gibi yönetim ilgileniyor şu anda bununla. E, biz şu anda takımımız için en iyisini yapmaya çalışacağız. Gelen arkadaşlarımız olursa e, diğer arkadaşlarımızla beraber takımımız için en iyi on biri bulup ona göre takımımız için en iyi takım oynatmaya çalışacağız.
İlk başta şunu belirtmem gerekiyor. Çok yeni bir takımız. Ee, hem bu ligi tanımayan, hem ilk defa bu ligde oynayan, hem Gaziantepspor'da ilk maçlarına çıkan çok fazla oyuncumuz vardı. O yüzden maça biraz tutuk başladık. Ee, Sivasspor'un gücünü bilerek ve zaaflarını bilerek Sivasspor'un zaaflarından faydalanmak istiyorduk.
Maçın içinde istediğimiz gibi bazı pozisyonlar yakaladık ama öne gidişte özellikle sonlandırmada problem yaşadık. Üçüncü bölgeye topu aktaramadık, zaman zaman acele ettik. Ee, ikinci yarı golü yedikten sonra e, biraz daha yaptığımız e, değişikliklerle biraz daha ofansif bir takım olduk. Ve dediğim gibi Sivasspor'un savunmadaki zaaflarını çok iyi biliyorduk. Maç bizim istediğimiz gibi gelişti. bir birden sonra iki bire getirdik. üç bir, dört bir de yapabilirdik maçı. Ama şunu da net söylemek lazım. Maç bir sıfır iken Sivasspor iki sıfır, üç sıfırda maçı yapabilirdi. Ben Sivassporlu oyuncuları tebrik etmek istiyorum. Bu ligin iyi takımı, iyi oyuncuları. Sivasspor yönetimi bu ligin örnek yönetimlerinden biri. Böyle bir takım kurdukları için ve Sivas halkını burada oyuncuları destekledikleri için tebrik etmek gerekir. Onlara da bundan sonra başarılar diliyorum. İbrahim Akın bizim için tabii ki özellikle kamp döneminde çok e, iyi işler yaptı. Özel hazırlık maçlarında bize çok faydalı oldu. İstediğimiz gibi e, oynadı açıkçası. Ve çok formdaydı. Bir sakatlık geçirdi. Bir on günlük sakatlığı vardı. beş altmışıncı dakikalarda oyuna sokup e, rakibin de yorgun olduğu dönemde etkili olmasını düşünüyorduk. Bu da oldu. E, İbrahim çok yetenekli bir oyuncu. Bizi kaleye götüren bir oyuncu. İbrahim'le birlikte bütün oyuncularımı tebrik etmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi genç bir takımız, yeni bir takımız. Bu galibiyete çok ihtiyacımız vardı. O yüzden hepsinin alınlarından öpmek gerekir.